Herkese merhabalar. Hürriyet Emlak olarak online röportaj serimize tüm hızımızla devam ediyoruz. Covid-19 sürecinde alınan önlemlere her gün yenileri ekleniyor. Bizler de bu kurallara özveriyle uymaya devam ediyoruz. Tabii evde oturduğumuz sürece de işlerimizi tüm hızımızla yapmaya devam ediyoruz. Online röportaj serimiz çok beğenildi, çok takip edildi, dikkatli seyrediliyor izleyicilerimiz tarafından. Bugünkü yayın konuğum Ataseven Grup Yönetim Kurulu Başkan Vekili Fuat Ataseven. Fuat Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Tabii içerisinden geçtiğimiz bir süreç var. Tüm dünyayı etkisine altına alan bir pandemiden bahsediyoruz. Bazı ülkelerde rakamlar tabii çok daha yüksek. Bizde hem firmalar özelinde hem bireysel hem de devlet olarak alınan birçok önlem var. Açıklanan her gün yeni önlemler var. Sizden ricam biraz Covid-19 süreciyle ilgili bir değerlendirme. Sizler neler yapıyorsunuz? Bu süreç hakkında neler düşünüyorsunuz? Buyurun.
Evet, maalesef Çin'de Wuhan'da başlayıp tüm dünyaya hızla yayılan bir Covid-19 pandemisiyle karşı karşıyayız. Bu süreçte işin hem sağlık boyutu, işin hem de ekonomik boyutları tüm insanlığı önemli ölçüde etkiledi. Bununla ilgili tüm dünya devletleri vatandaşları için tedbirler almaya, onlar için destekler oluşturmaya başladı. Aynı şekilde bizim devletimiz de bu yönde önemli adımlar attı. Öncelikli olarak Türkiye'nin ana dinamiklerini, ekonomik anlamdaki ana dinamiklerini özel sektör oluşturdu. Hele ki son 15 yıldır, 20 yıldır bu daha da büyük bir anlamda, hacimsel anlamda arttı. Bu nedenle devletimiz ağırlıkta özel sektörü desteklemek anlamında, bu vesileyle de özel sektör çalışanlarını desteklemek anlamında bazı girişimlerde bulundu. Girişimler. Evet, tabii ki bundan ister istemez insanlar etkilenecekler. Şirket patronları çok önemli etkilenecekler. Ama hep birlikte bu süreci atlatacağız ve hepimiz normal, rutin, alışagelmiş hayatımıza devam edeceğiz. Bunun için biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Süreçte devletin ve sağlıkçıların, bilim kurulunun evde kal çağrısına hepimizin uyması gerekiyor. Mümkün olduğu kadar tabii. Çalışmak zorunda olan büyük bir kitle var. Çalışmak zorunda olan kitlenin de süreçte önerilen tedbirlere önemli ölçüde riayet etmesi gerekiyor. İnşallah sürede bu sorunları hep birlikte kurallara da uyarak aşacağız ve devam edeceğiz.
Evet, tabii bahsettiğiniz gibi hem devlet hem firmalar hem de bireysel anlamda aslında tüm kanatlar bir önlem aldı. Sürecin geçmesini bekliyoruz ve tabii bu süreçte en büyük, en fazla desteği sağlık sektöründe çalışan insanlara, kişilere veriyoruz diyelim.
Tabii.
Biraz firmanız özelinde sizden bir değerlendirme rica edeceğim. Ataseven Grup olarak bugüne kadar neler yaptınız? Farklı sektörlerde de faaliyet gösteriyor musunuz? Biraz firmayı sizden dinlemek isteriz.
Evet. Ben firmamızdan bahsetmeden önce bu arada sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi sağlık çalışanlarına da şahsım adına ve firma adına tüm minnet duygularımı ifade etmek istiyorum. Gerçekten kendilerini, canlarını, ailelerini riske atarak bu süreçte insanlığa önemli katkılarda bulunuyorlar. Hepsini canı gönülden kutluyorum ve tebriklerimi sunuyorum. Ataseven Grup olarak biz 1992 yılından beri yani 28 faaliyet göstermekteyiz. Bizim ana iş kolumuz inşaat. Yıllarca devlet taahhüt işleri yaptıktan sonra 2001 yılından itibaren de konut üretimine başladık. Bu süreçte inşaat anlamında, üst yapı anlamında gerçekten önemli tecrübeler edindik. Ben kendim de inşaat mühendisiyim aynı zamanda. Mesleki anlamda da, teknik yeterlilikler anlamda da gerçekten önemli teknik kadrolarla da çalışmamız vesilesiyle aslında bakarsanız biz birçok firmaya bu anlamda fark katan bir grubuz.
Hı hı.
Bu arada diğer ortağımız Yönetim Kurulu Başkanımız Mustafa Serdar Ataseven de elektrik elektronik mühendisliği üzerine doktorasını yapmış ve o da konusunda gerçekten uzman bir teknik kişiliktir. Bu anlamda biz inşaatla birlikte yaklaşık 17-18 yıldır enerji konusunda da önemli çalışmalar yaptık. Enerji konusu denildiğinde ve Ataseven denildiğinde Türkiye'de akla rüzgar enerjisi ile ilgili çalışmalar gelir. Yıllarca proje geliştirme üzerine çalışmalar yaptık. Daha sonrasında da Bodrum'da başlamak üzere şu anda da yine İzmir'de bir santralimiz devreye girmiş durumda, rüzgar santralimiz. Bu anlamda da gerçekten çok donanımlı bir kadroyla çalışmaktayız. Bu süreçte bizim farklı konularda da farklı faaliyetlerimiz oldu. Olmaya da devam ediyor. Mesela toptan elektrik satış konusunda faaliyetlerimiz var. Madencilik konusunda faaliyetlerimiz var ancak henüz daha aktif bir maden sahası işletmeye başlamadık ama o da proje geliştirme aşamasında çalışmalar devam ediyor.
Hı hı.
Küçük çapta da olsa eğitim sektöründe faaliyet göstermekteyiz.
Bu Covid-19 vesilesiyle aslında faaliyet gösterdiğimiz tüm sektörlerde bir takım olumsuz etkiler yaşanmakta. Ama tüm çalışanlarımızla biz bu süreçleri hızlı ve sağlıklı bir şekilde başaracağımız konusunda hemfikiriz. Yani çalışmaktan başka, üretmekten başka yapılabilecek daha iyi bir şey yok.
Yok.
Evden çalışması gereken arkadaşlarımız evden çalışarak desteklerini, katkılarını ekibimize vermekteler. Sahada çalışıp biraz daha riskli bir durumda çalışmak durumunda olan arkadaşlarımız da şantiyelerde, sahalarda çalışmalarını eksiksiz olarak devam ettirmekteler. Hepsine ayrıca şirketim adına minnet duygularımı, teşekkürlerimi de ifade etmek istiyorum.
Hı hı. Evet, bahsettiğiniz gibi aslında en önemli kriter çalışıyor olmak ve üretiyor olmak. Üretmekten başka bir alternatifimiz yok. Biz ülke olarak da aslında üretime dayalı konularda hakikaten çok güçlüyüz ve bu gücümüzü aslında hangi sektörde faaliyet gösteriyorsak maksimum seviyeye bu dönemde zaten çıkarıyor olmamız gerekiyor. Ki siz de bahsettiğiniz gibi aslında çok kritik bir noktaya değindiniz. Üretmek en önemli argümanımız aslında. Tabii siz Atakent Panorama projesini üretiyorsunuz. Çok da özellikleriyle öne çıkan, sektörde fazlasıyla örnek gösterilebilecek olan bir proje. Biz biraz bu projenin detaylarını da sizden dinlemek istiyoruz. Varsa kampanyanız anlatabilirsiniz. Buyurun.
Atakent Panorama İzmir projemiz bizim az önce ifade ettiğim gibi aslında 25-26 yıllık deneyimiz üzerine şu anda gerçekten Türk tecrübelerimizi projemize yansıttığımız bir ürünümüz. Bugüne kadar üst yapı ve konut konusunda gerçekten çok ciddi tecrübelere haiz olduk ekibimizle birlikte. Biz şunu gördük ki bugün Covid-19'da ilgili yaşanan süreçte de aslında bunun ne kadar büyük ehemmiyet sahibi olduğu da çok net bir şekilde ortaya çıktı.
Hı hı.
Biz sosyal donatılı projeler üzerine çalıştık. Sosyal donatılı projelerin önemini ifade etmeye çalıştık. Bugün insanlar evlerinden çıkamaz iken, bugün insanlar AVM'lere çıkamaz iken, bugün parklara, bahçelere çıkamaz iken sitelerin içerisindeki bu tip alanlarda çocuklarıyla birlikte çok güzel vakit geçirebilecekleri bir evleri aslında bizim yapmış olduğumuz siteler. Bugüne kadar Ankara'da, İstanbul'da ve bugün İzmir'de üretmekte olduğumuz bütün sitelerin, bütün rezidansların, bütün konut konseptli projelerimizin teması buydu.
Hı hı.
Bunun önemini de bugün aslına bakarsanız tam anlamıyla ifade edebiliyor durumdayız.
Şimdi Atakent Panorama İzmir projemiz bizim toplam 17 dönüm alan üzerinde kurulu. Tamamen İzmir Körfezi manzaralı, Çiğli, Büyük Çiğli diye ifade ettiğimiz bölgenin üst tarafında, tepenin yamacında bulunan ve tamamı İzmir Körfez manzaralı bir proje. Tamamı 3+1'den oluşan 240 adet konutumuz var bizim. Bu konutlarımızın hepsinde kendine özgün farklı bir tasarım yaratmaya çalıştık. Hem site içindeki sosyal donatılarıyla hem konut içerisindeki kullanım ve fayda kolaylıklarıyla bunları ortaya koymaya çalıştık.
Hı hı.
Bu da yeterince yapabildiğimizi düşünüyorum. Çünkü gelen müşteri ziyaretlerinde insanların genelde bu tip konularda beğenilerini alıyoruz. Ancak tabii dönem içerisinde büyük şehirlerde bazı konut projelerinin, bazı konutların değerlerini genel anlamda o konutların lokasyonları belirlemek.
Hı hı. Hı hı.
İstanbul'da ve Ankara'da dönem içerisinde kaybolduğunu gördük. İzmir'de bunu yeni yeni yaşıyor. İzmir'de insanlar veya İzmir'de ikamet etmeye çalışan insanlar genelde denizle yakın bölgelerde ve denize yürüme mesafesinde ulaşabilecekleri lokasyonlarda yaşamayı tercih etmişler bugüne kadar. Ancak deprem konusu İzmir'in de son zamanlarda yakından hissettiği bir husus. Açıkçası İzmir'in her salınımında biz buraya ciddi anlamda ziyaretçi almaya başladık. Bunun sebebi de aslında az önce ifade ettiğim gibi insanların bugüne kadar oturmayı tercih ettikleri şehir merkezlerinde bulunan ama genel sağlam zeminler üzerinde bulunmayan ve yaklaşık 50-60 yıllık sağlam olmayan yapılar bunlar.
Hı hı.
Yeni yapılar olsa da bunların büyük bir kısmı yine sağlam olmayan zeminler üzerine inşa edilmiş durumda. Evet, bu yapılar depreme dayanıklı bir şekilde yapılıyor olsa da deprem salınımlarında maalesef binalar içerisinde bu salınımlar, bu sallantılar çok net bir şekilde ifade ediliyor ve hissediliyor durumda. Bu anlamda da insanları biz şu anda daha sağlam kaya zeminler üzerine yapılaştırmış olduğumuz Atakent Panorama İzmir projesinde daha güvenli bir şekilde oturmalarını ve böyle bir tercihte bulunmalarını bekliyorduk zaten. Ve bunu da bugün çok net bir şekilde görüyoruz. Bu anlamda
Hı hı.
İzmirli'nin de artık lokasyon olarak değil, daha çok sağlamlık anlamında veyahut da bir miktar sosyal donatılar anlamında da tercihlerde bulunmaya başladığını, bunun da önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda daha da yoğun şekilde artacağını biliyoruz.
Hı hı. Tabii bahsettiğiniz gibi bu deprem yani daha doğrusu Türkiye genelinde bir deprem sıkıntısının olması, birçok şehrin fay hattı üzerinde yer alması aslında bizi kentsel dönüşümün, yeni projelerin, depreme dayanıklı markalı konutların gerekliliğinin bir kez daha önemini gözler önüne seriyor. Tabii siz çok uzun yıllardır inşaat sektörünün içindesiniz ve inşaat sektörünün aslında Türkiye genelindeki artış hızını çok net yaşayan bir firmasınız. O büyüme sürecinde var olan bir firmasınız. Tabii inşaat ve gayrimenkul sektörü hem ekonomik açıdan hem istihdam açısından çok büyük destekler sağlamakta. Biraz inşaat ve gayrimenkul sektörünü bizler için değerlendirebilir misiniz?
Şimdi az önce kentsel dönüşüm konusundan bahsederek başladığınız cümlenize.
Hı hı.
Ben buraya biraz değinmek istiyorum eğer vaktimiz de var ise.
Tabii ki lütfen.
Bu konuda ben Ankara Ticaret Odası'nda görevlerim vesilesiyle aslında ciddi çalışmalar yaptım. Aynı zamanda da İstanbul'da yapmış olduğum proje kentsel dönüşüm projesi. Türkiye'de kentsel dönüşüm projeleri insanların can güvenliğini sağlamak için ve kamu yararı için oluşturulmuş bir kanundur.
Hı hı.
Planlanan ve insanların gerçekten daha sağlam yapılarda yaşamasını sağlayacak bir husus. Ancak bu konu Türkiye'de biraz ranta dönüştürüldü. Bu nasıl yapıldı bu? Mevcut imarlar artırılarak oradaki daire sahiplerinin mevcut daireleri yenilemek, o inşaatı yapan müteahhitin de hemen hemen aynı oranda yeni konutlar elde etmesiyle bir rant durumu gerçekleşti. Evet, bu süreç belki öyle veya böyle bir şekilde konutların da sağlamlaştırılması olarak gerçekleştirildi. Ancak bugün geldiğimiz süreçte bu yapılar genelde kat karşılığı mantığıyla yapıldı. Bugün inşaat maliyetlerinin geldiği noktalar değerlendirilirse kat karşılığıyla yapılabilecek veya yapılması mümkün bu kentsel dönüşüm projeleri bence bugün artık bu maliyetler nedeniyle yapılabilir durumda değil.
Hı hı.
Ve de İzmir için yıllardır beklenen kentsel dönüşüm konusu bence çok kolay gerçekleştirilebilir bir husus olmaktan çıktı.
Ancak ve ancak ilçe belediyelerinin veya İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yapması gereken önemli husus bu bölgelerde, bu alanlarda bulunan çürük ve sağlam olmayan yapıların tamamen ortadan kaldırılarak bu alanların kentsel dönüşüm alanları ilan edilmesi, bu alanlarda yapılacak olan yeni imar çalışmalarıyla birlikte daha depreme dayanıklı ve daha alçak yapılar şeklinde planlanması gerekiyor.
Hı hı.
Evet, burada sağlam yapılara sahip, sağlam olmayan yapılara sahip olan insanların bir takım kayıpları varmış gibi görünse de aslında onların da büyük kazanımlarının olduğu veya olacağı görülecek. Şimdi gayrimenkul sektörüne gelince, evet, Türkiye'nin lokomotif sektörü inşaat sektörü. Evet, Türkiye'nin lokomotif sektörü gayrimenkul sektörü. Çünkü gayrimenkul sektörünü ve inşaat sektörünü ilgilendiren yüzlerce bağlantılı sektör var.
Hı hı.
Sektör durduğu anda bunların tamamı durur. İnşaat sektörü yavaşladığı anda bunların tamamı yavaşlar. Böylece sağlanmış olan istihdam büyük oranda ortadan kalkar. Bu da gerçekten zaten çok düşük olmayan işsizlik oranlarının memleketimizde, ülkemizde çok daha istenilmeyen noktalara taşınmasına sebep veriyor. Zaten bunun farkında olan ekonomistler, bunun farkında olan devletimiz, bunun farkında olan bankacılar uzun yıllar hala devam etmekte olduğu gibi inşaat sektörünü desteklemekte. Çeşitli şekillerde destek formları oluşturuyor. Bugün Covid-19 nedeniyle ekonomide durma noktasına gelen bazı dinamikler var.
Hı hı.
İnşaatçılar hala üretmeye, hala istihdam sağlamaya devam ediyor. Bugün en küçük bir şantiyede en kötü ihtimalle 100'e yakın bir çalışan var. Bu çalışanların aileleri dörder beşer kişi hesaplandığında en küçük bir şantiyeden 400-500 kişinin ekmek yediği, istihdam sağladığı ve geçimini sağladığı çok net bir şekilde görülmektedir. Sırf bu nedenlerle inşaat sektörünü ayakta tutmak için aynı zamanda daha şu anda aklıma gelen gelmeyen birçok sanayi, birçok malzeme, birçok farklı sektör de bunlarla birlikte istihdam sağlamakta. Bu sayılar binlere, on binlere, yüz binlere ulaşmak, milyonlara ulaşmak. Bugün Covid-19 sebebiyle tabii ki bizim inşaat sektörümüzde çok yönde etkilendi. Öncelikli olarak zaten bazı nedenlerden dolayı, dünyadaki ekonomik sıkıntılardan dolayı durağan geçen bir iki yılın üzerine 4-5 aydır sektörümüz bir hareket kazanmıştı. Ve satış gerçekten devletimizin ve bankalarında faiz indirimlerinden sonra önemli bir oranda sayılar artmıştı, oranlar yükselmişti.
Hı hı.
Ancak Covid-19'un ülkemizde görülmesi, tedbirlerin alınması, insanların bu konuda tedirginlikler duyması vesilesiyle tabii ki burada biraz yavaşlamalar oldu. Ancak bizim şantiyedeki, sahadaki çalışmalarımız ara vermeksizin aynı hızda devam ediyor.
Hı hı.
Bizim bu sene sonunda teslim etmeyi taahhüt ettiğimiz müşterilerimiz var. Şartlar ne olursa olsun bizim müşterilerimizi mağdur etmemek, sözlerimizi yerine getirmek için sahada her türlü çalışmalarımıza aynı hızda devam ediyoruz. Aynı zamanda <clears throat> bizim satış ofisimizde telefonlarımız hala müşterilerimiz tarafından aranmakta.
Hı hı.
Müşterilerimize hizmet verilmekte. Hatta ve hatta sokağa çıkma yasaklı olduğumuz günlerde dahi aynen şu anda yaptığımız gibi online hizmeti müşterilerimize vermekteyiz. Yani bu ne demek? Türkiye'de konut talebinin hala devam ettiği anlamında. Çünkü bizim elimizde bir takım veriler var. Verilere bakıldığında bu ihtiyaçların hala devam edeceğini biz zaten biliyoruz. Özellikle İzmir bölgesinde, Ege bölgesinde bu sayının çok daha fazla olduğunu biliyoruz. İzmir'de bu sayının fazla olmasının sebebi İzmir'deki orta segment, orta sınıfların nitelikli konut sayısının oranının çok az olması ve İzmir'e göçün çok ciddi oranda yüksek olması bunların ana sebebi. Bu nedenle biz Ataseven olarak Atakent Panorama Projesi Proje Grubu olarak aynen çalışmalarımıza kaldığımız yerden aynı hızda devam ediyoruz.
Evet, bahsettiğiniz gibi tabii yani çok vurgulanacak bir nokta. İstihdam açısından gayrimenkul sektörü tek bir çalışan olarak gözüküyor olabilir ama aslında o çalışan bağlantılı 4 veya 5 vatandaş, 4 veya 5 kişi bir aile aslında geçimini sağlıyor. O nedenle hakikaten ekonominin bu yüzden lokomotifi zaten gayrimenkul sektörü. Son yorum rica edeceğim sizden. Eklemek istediğiniz bir şey varsa alabiliriz. Belki ev almak isteyenlere bir seslenişte bulunabilirsiniz. Tabii ki bu süreçler böyle devam etmeyecek. Elbet bunu da geride bırakacağız. Buyurun lütfen.
Şimdi benim konut ihtiyacı olan müşterilerimize, konut ihtiyacı olan insanlara önerim. Aslında bakarsanız daha çok kriz dönemi gibi görülen dönemlerde bu ihtiyaçlarını görmeleri. Şimdi burada bir denklem var. Buradaki denklem aslında bakarsanız doğrudan birbirine zıt olarak çalışan bir denklem.
Şimdi piyasa şartları iyi olduğunda konut fiyatları yükselir, kredi faiz oranları düşer. Müşteri sayısı da artar.
Hı hı.
Bütün bunlara doğru orantılı olarak da müşteriler almak istedikleri konutları düşük faizli oranlarla, yüksek fiyatlarla temin ederler. Bu doğanın kanunu böyledir. Şimdi bugün dezenfektan ürünleri ve maskede görüldüğü gibi bugün 20 kuruşluk maskeleri 3 liraya hepimiz alıyoruz. Neden? Çünkü arz talep dengeleri talep yönünde ağır basmaya başladı. Şimdi ben her zaman şunu söylerim müşterilerimize. Faiz oranları ne olursa olsun. Bugün kriz ortamlarında konut ihtiyaçlarını görmeniz sizin menfaatinizdedir. Neden? Bu ihtiyacınızı bugün uygun fiyatta görürsünüz. Belki faiz oranlarınız biraz yüksektir. Ancak faiz oranları düştüğünde, ki çok kısa zaman içerisinde piyasalar normale döndüğünde faiz oranları da düşer. Faiz oranları düştüğünde siz gidip bankalarınızdan bu faizlerinizi, bu kredilerinizi refinans yaparak düşürebilirsiniz. Ancak konut fiyatları yükseldiğinde müteahhite veya konutun sahibine gidip benim konutun fiyatı işte bundan 5 ay önce, bundan 10 ay önce 500 bin liraydı. Şimdi 600 bin lira. Bana bunu bari 520 bin liraya verin, 500 bin liraya verin talebinde bulunamazsınız. O yüzden bugün evet Covid-19 meselesiyle ilgili olarak piyasalarda yaşanan bu düşüşü kendileri için bir fırsat olarak görüp konut ihtiyaçlarını bugün görmelerini ısrarla tavsiye ediyorum. Çünkü bugün piyasadaki konut fiyatları gerçekten birçok müteahhitin önceden TL bazında yapmış olduğu maliyetlerle doğru orantılı olarak verilebiliyor. Ancak yeni inşaat maliyetleriyle bu fiyatlar hesaplandığında belki bugün konut satışı olarak ifade edilen rakamlar müteahhitin belki de maliyetlerinin çok daha altında olacak rakamlar. O nedenle bugün konut ihtiyacı olan herkes hiç tereddüt etmesin. Bugün kendisinin beğendiği bir konutu almak için yola çıksın ve alsın konusunda ısrarlı bir şekilde tavsiye edeceğim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Ekibinize, size başarılar diliyorum. Bu Covid-19 sürecinde sorun yaşayan, sıkıntı yaşayan tüm meslektaşlarıma, tüm meslek sahiplerine, tüm çalışanlara da sabırlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sağlık çalışanlarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepimize sabır versin. İnşallah çok kısa sürede bu sorunlu, sıkıntılı gibi görünen süreçleri atlatıp hepimiz normal hayatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mutlu ve güzel günler hepimizi bekliyor inşallah.
İnşallah diyelim. Sevgili Hürriyet Emlak izleyicileri, bugünkü yayın konuğum Ataseven Grup Yönetim Kurulu Başkan Vekili Fuat Ataseven'di. Fuat Bey bize Ataseven Grup'un faaliyet gösterdiği alanları, inşaat sektöründe hayata geçirdiği projelerin detaylarını anlattı. Özellikle Atakent Panorama İzmir projesinin nasıl bir proje olduğunu detaylarıyla bizlere aktardı ve gayrimenkul sektörünün son durumunu masaya yatırdı. Farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.